Bir başka videoda yeniden sizlerle beraberiz. Değerli EmlakçıAile YouTube kanalı ve Instagram kanalı takipçilerimiz neredeyiz? Takipçilerimiz, ya şu biraz karışıyoruz. Takipçilerimiz neredeyiz? Bugün Paşaçiftlik Köyü'ndeyiz. Gönen'e bağlı Paşaçiftlik Köyü, Paşaçiftlik Mahallesi. Aslında şöyle söyleyebilirim. Kendi evimizin de olduğu köyün içerisindeyiz. Köyün hemen dış tarafında bulunan yaklaşık dört yüz metrekarelik bir hobi bahçesi olarak değerlendirebileceğiniz tam böyle köşe parsel bir E, arazimizin bağ, bağ olarak geçen bir bahçemizin tanıtımı için sizlerle beraberiz. Şöyle ufacık bir drone görüntülerinde bir izleyelim, bir videomuzda izleyelim. Ondan sonra tekrardan aşağıda buluşacağız. Siz şimdi bir drone'u izleyin. Aşağıda geri kalanla alakalı devam edelim. Drone görüntülerini de izledikten sonra tekrardan sizlerle beraberiz. Tam köşe parselimizin tam köşesinde sizlere tekrardan burasını tanıtmak için karşınızdayız diyelim değerli takipçilerimiz. Dediğimiz gibi Paşaçiftlik Köyü'ndeyiz. Paşaçiftlik Köyü'nün hemen dış tarafındayız. Köye yaklaşık olarak Yani şurada ağaçlık bölgeye geçtikten sonra köye yaklaşık olarak buradan ilk evlere yüz yüz elli metre, bilemedin iki yüz metre mesafedeyiz. Hobi bahçesi olarak kullanabileceğiniz dört yüz metrekarelik yaklaşık üç yüz, üç yüz doksan sekiz o civarlarda metrekaresi var. dört yüz metrekarelik bu arazimizin tanıtımı için sizlerin karşısındayız. İki tane incir ağacı var mevcutta ekili olan. Ee, ceviz ağacı olarak iki, bir, iki, altı, yedi tane falan bir ceviz ağacımız mevcut. Ondan sonra bunlar cevize benzemiyor. Bunlar herhalde farklı. Tam olarak da ben şu şeylerde bir türlü... Ah, şurada var. Evet, şeftali. Bu tarafta. Şeftaliler de evet buralarda da aynı şekilde üzerlerinde mevcut da var. Şeftali ağaçlarımız da içerisinde mevcut. Artı yetişkin olarak da iki, dört, beş, altı tane de zeytin ağacımız bunların bu arazimizin içerisinde. Efendim burayla alakalı ne yapabilirsiniz? Burasını hobi bahçesi yapabilirsiniz. Yani tam köşe parsel, sizi engelleyecek herhangi bir şey yok. Etrafından şöyle bir tel örgüyle etrafını çevirebilir. Rahatlıkla buraya bir tane prefabrik tarzda bir konteynerinizi koyabilirsiniz. Konteynerle beraber burada böyle bir doğal yaşam tarzında bir alan, kendinize bir kaçış noktası oluşturabilirsiniz. Hafta sonu şu anda e, insanların en çok aslında aradığı şeylerden bir tanesi o. Hani hafta sonu Bandırma'dan, Gönen'den, bu, bu, bu gibi yerlerden, şehirden, o şehir gürültüsünden, kalabalığından kaçmak için e, kendilerine böyle toprakla uğraşmak için bir alan oluşturmak istiyorlar. Ondan dolayı burası onun için tam uygun olan bir alan olduğunu söyleyelim. Şimdi burayla alakalı e, yani burası aynı zamanda arsa ilerleyen zamanlarda direktman arsaya çevirebilecek kıymetli yerlerden de biri. Onu da ileteyim. Çünkü buradan yaklaşık olarak kuş bakışı bir bir buçuk kilometre ötede hemen Bandırma Organize Sanayi Bölgesi mevcut. Ee, band, bu Gönen'e doğru, Bandırma'ya doğru olan tarafta da yaklaşık dört kilometrelik mesafeden sonra Marmara O S B bölgesi mevcut. Yani bu tam böyle iki organize sanayinin arasında kalmış olan bir toprak parçası. Evet, burası dediğimiz gibi iki O S B'nin arasında kaldığından dolayı bugün bağ bahçe olarak, hobi bahçesi olarak tanıtım yapıyoruz ama ilerleyen zamanlarda burasının net olarak arsaya çevrilebilecek olan e, nitelikli yerlerden olduğunu iletebiliriz. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hem Instagram'dan hem YouTube kanalımızdan hem de aynı zamanda sahibinden nokta com'dan Emlakçı Aile adında bizi görüp bizi tanıyabilirsiniz. Öyle söyleyebiliriz. Ee, bütün kanallardan sadece ve sadece Emlakçı Aile adı altında bizimle iletişime geçebilirsiniz. Telefon numaram hemen ekranınızın sol alt köşesinde yazıyor ya da sağ alt köşesinde. Şu anda ekranın ne tarafında olduğunu tutturamadım. Tutturamasam da hemen alt köşelerden birinde görebilecek durumdasınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Biz buradan Gönen'e kaçıyoruz. iki üç tane daha videomuz var. Ondan da videolarını çekip sizinle paylaşmak niyetindeyiz. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın.